Aksaray Milletvekili Ayhan Erel. Buyurun Sayın Erel.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Yüce Türk Milleti. üç yüz bir sıra sayılı kanun teklifinin on ikinci maddesi üzerine partim İYİ Parti adına söz almış bulunmaktayım. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Cumhurbaşkanı'nın ortaya koyduğu bilimsel karşılığı olmayan ekonomik uygulamalar sonucu ekonomi alt üst olmuş, dar gelirli insanların mali yapıları iyice bozulmuş, dizginlenemeyen döviz artışları karşısında AK Parti hükümeti apar topar kur korumalı mevduat sistemini geliştirmiştir. Aslında <clears throat> Türkiye benzer uygulamayı bin dokuz yüz altmış yedi yılında tecrübe etmiştir. Bu hesapları Merkez Bankası karşılayamamış, hükümet yüklenmek zorunda kalmıştır. Başbakan rahmetli Turgut Özal bin dokuz yüz seksen dokuz yılında yaptığı basın toplantısında burada oluşan borçların Türkiye ekonomi tarihi yazıldığında bilgisizliğin ves-, vesikası olarak ortaya konulacağını ifade etmiştir. Faiz nedendir? Enflasyon sonuç furyası on beş Aralık'ta ekonomik fırtınayı kopardı. Toplumsal panikle dolar on sekiz liraya kadar yükseldi. Kur korumalı mevduat uygulamaya girinceye kadar yüksek kurdan milyarlarca dolar satıldığı, kur düştükten sonra ucuzlayan dövizlerin yeniden alındığı iddiası ortaya atıldı. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde değişik zamanlarda yirmi Aralık bin dokuz yüz yirmi bire ne kadar döviz satılıp alındığı sorusunun hükümet kanadınca cevapsız kalması sağlanmış, kısa zamanda fahiş kazancın kime gittiği anlaşılamamıştır. Döviz, döviz garantili mevduat hesabı açılmadan önce bankalardaki mevduatın yüzde altmış beşi döviz hesabındaydı. on dört gün zarfında bu mevduat düştüyse de tekrar yüzde altmış yediye kadar yükseldiği görülmüştür. Bu esnada ticari kredilerde faizler yüzde otuz üçe yükselmiş, TÜFE ve TÜFE, TÜİK'e göre yüzde otuz altı, ENAG'a göre de yüzde seksene, üfe'de yüzde seksene yükselmiştir. iki bin on dokuz yerel seçimlerinde tüketilen Merkez Bankası'nın yüz yirmi sekiz milyar doları sonrası hükümet dövizdeki ani sıçrayışlarda biçare kalmış, piyasa üzerinde kontrolü iyice zayıflamıştır. Faiz neden, döviz sonuçtur sloganı yerinde kaldı. Piyasalar ise bildik, kontrolsüz ekonomilerin yaşadığı tüm fırtınaları yaşadığı, döviz garantili mevduat hesaplarının ülkeye getireceği yükün ne olduğu zamanı gelince göreceğiz. Daha doğrusu elli yıl önceki yaşadıklarımızı tekrar yaşayacağız. Yaşanan ekonomik uygulamaların sonucunda fakirin yaşam faturası oldukça ağırlaşmıştır.
Çiftçi çaresizdir. Gübre, mazot, tohum, elektrik faturası çiftçiyi canından bezdirmiştir. Dar gelirlinin bütçesindeki yüzde otuzu teşkil eden gıda yoksul için daha ulaşılmaz hale gelmiştir. Ülkemizde toplam ücretlerin yüzde altmışından fazlasına tekabül eden asgari ücretliler yoksulluğu çok derinden hissetmekte. Yine yüzde on bir işsizin ne yapacağını anlatmaya kelimeler yetmemektedir. Ülkemizde kiralar anormal yükseldi. Toplam nüfusun yüzde otuz birinin kiracı olduğu ve dar gelirlilerin giderlerinin yüzde otuz birine tekabül eden kira bedelini de ödeyemeyecek duruma gelmişlerdir. Ülkelerin ekonomilerini sürdürmelerinde iç tüketiminin önemi bilinmektedir. İç tüketiminin azalması üreticiyi zorda bırakacak, işsizlik başta olmak üzere bir dizi fakirlik zinciri ülkemizde sahnelenecektir. yirmi yıl ülkeyi idare eden iktidarın ülkemizi, ülkemizi getirdiği aşama budur. yirmi yılda hükümetin icraatı Türkiye'yi devraldıkları dönemin çok daha gerisine götürmüştür. Büyük şair Mehmet Akif Ersoy, tarih tekerrür diye tarif ediyorlar. Hiç ibret alınsaydı tekerrür eder miydi der. Dövize çevrilen mevduat hesaplarının kapatılması münasebetiyle basın toplantısı yapan merhum Turgut Özal, kendilerini akıllı, uyanık sananlar böyle bir yol buldular. İnşallah gençlerimiz bundan ders alır. Bir daha böyle hesapsız, kitapsız hatalar yaparak gelecek nesilleri zor taşınan yük altına sokmazlar demişti. Merhum büyük şairimiz bir kez daha haklı çıkarken merhum başbakan mezarında
Buyurun, buyurun toparlayın.
Merhum şairimiz bir kez daha haklı çıkarken merhum başbakan mezarında ters dönmüş olmalıdır. İyi Parti olarak sorunların farkındayız. Yetkin kadrolarımızın reçeteleri hazır. Biz bu sorunları çözmeye hazırız diyor. Hepinizi ve yüce Türk milletini saygıyla selamlıyorum.